Günaydın, yakışıklı.
Günaydın. Günaydın.
Sen vallahi maşallah bayağı çalışıyorsun ya Çağatay.
Yok be abi, çırak diye girdim işe. Bütün aile uyuyor, dükkan bana kaldı.
Maşallahın var oğlum. Ağlama ağlama. Hadi bir çay ver abine.
Sadece çay mı? Sıcak poğaça çıkıyor, vereyim mi?
Vallahi iyi olur ha.
Ha?
Koçum benim.
Kardeş kıyağı. Dur şu poğaçaya bakayım geleyim.
Günaydın.
Günaydın.
Bir iki dakika müsait miydin? Bir şey konuşacaktım.
E hadi iki üç dakikada benden olsun. Bir çay içer misin? Lütfen.
Tamam içeyim ama çabuk.
Tamam. Çağatay! Çay iki.
Poğaçaya bakıyorum, patlama!
Sabah erkencisin bakıyorum.
Evet, evet bugün öyle.
Ya inşallah beni bugün de takip etmeyi düşünmüyorsun.
E, duydum. Evet, görmüşsün galiba beni.
Evet gördüm.
Ya kusura bakma.
Ya nasıl böyle bir şey yaparsın Ahmet?
Tamam yaptım işte, ne yapayım, oldu bir kere, özür dilerim.
Özür falan dileme. Niye geliyorsun ki? Niye beni takip ediyorsun ki sen? İstemiyorum kardeşim okulda böyle bütün gün üzerimde bir çift göz. Babam bile takip etmiyor beni. Sen kimsin ya?
Ya ne yapayım, merak ediyorum.
Niye merak ediyorsan?
Seni merak ediyorum, çok merak ediyorum hem de.
Orasını biliyoruz.
Bilmediğin şeyi de söyleyeyim o zaman ben sana.
Tamam söyle bir zahmet, evet.
Ben çocukken, yani yedi sekiz yaşlarındayken her çocuk gibi bir bisikletim olsun isterdim. Bizim mahallede bir çocuğun bisikleti vardı, kırmızı. Şu ince uzun borusu vardı ya önünde, onlardan. Küçük tekerlekli. Her gün binerdi çocuk, her sabah erkenden. Ben de erkenden kalkardım, çocuğun bisikletle tur atmasına bakardım. O kadar çok bisiklete binmek istiyordum ki hep beklerdim. Hani zannederdim ki çocuk bir gün anlayacak ve gelip ya bir tur binmek ister misin bisiklete diyecek. Tabii o hiç söylemedi. Ben de isteyemedim. Bir tur versene diye. Ama nasıl heves ediyorum böyle bisikletim olsun, bir bisikletle bir tur atayım diye. Babama da söyleyemedim. O kadar çok bisiklet kafamdaydı ki artık geceleri rüyama girmeye başladı. Bir süre sonra şey oldu. Çocuk geldi hiç beklemediğim bir anda. Ama her sabah bakıyorum. Bir tur ister misin bisikleti dedi. Ben de o an şunu anladım. Bir şeyi çok istiyorsan ya gözünün önünden ya da hayallerinden uzak tutmayacaksın. Hiç gözünün önünden ayırmayacaksın. Bir şeyi çok seviyorsan ondan vazgeçmeyeceksin.
Vazgeçmediğin zaman eninde sonunda o istediğin olur.